Sınırları ortadan kaldıran bir erişim imkanının olduğu günümüzde şu an yerel medya diye yaptığımız tanıma, tasnife de belki yeni bir tanımlama getirmek durumundayız. Belki bugün bunu da tartışmalıyız. Elbette bu çalıştayda ele alınacak başlıklar arasında yer alan dezenformasyon olgusudur. Biz uzunca bir süre iletişim analizi yapanlar enformasyon bombardımanından bahsettik. Bugün itibariyle artık enformasyon bombardımanıyla değil, daha ziyade dezenformasyon bombardımanıyla karşı karşıyayız ve iletişim analizlerinin merkezinde yer alması gereken kavram bugün ne yazık ki dezenformasyon bombardımanıdır. İçinde yaşadığımız bu post-truth, hakikat ötesi çağda dijital mecraların da yaygınlaşmasıyla ölçeği ve boyutu genişleyen bir dezenformasyon tehdidiyle karşı karşıyayız. Bireylere, toplumlara ve insanlığa büyük faydalar sunan teknolojik ve dijital imkanların ne yazık ki kötücül amaçlar için kullanılabildiğine de hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bu durum pek tabii ki medya sektöründe ve habercilik anlayışında da yapısal bir dönüşümü zorunlu kılıyor adeta. Özellikle sosyal medya mecraları bu sorunun en yoğun şekilde yaşandığı, hakikatin yerine yalanın, gerçeğin yerine tahrif edilmiş bilginin dolaşımda olduğu platformlar olarak karşımıza çıkıyor. Elbette ulusal medya gibi yerel medyanın da yeni iletişim teknolojileri ve dijital dönüşüme ayak uydurması, yeniliklerden geri kalmaması gerekiyor. Bu noktada çok ciddi bir mücadele verildiği ortadadır. Ama aynı zamanda böyle bir ortamda bu dönüşümün en önemli unsurlarından olan dezenformasyon tuzağına düşmemek de kritik bir hal alıyor. Kıymetli dostlar, hiç kuşkusuz medya gerçek fonksiyonunu sadece ve sadece hakikatin peşinde koştuğu bir çabayla ortaya koyabilir. Bu hakikat gayreti elbette medyanın gerçek yakıtı, gerçek gücü olmalıdır. Güçlü bir medyanın çağımızın dijital vebası olarak nitelendirebileceğimiz dezenformasyona karşı etkin bir mücadele kudretine sahip olacağı da muhakkaktır. Biz de İletişim Başkanlığı olarak medyanın güçlendirilmesi, çalışmalarının kolaylaştırılması ve dezenformasyonla mücadele edilmesi noktasında sizlerle birlikte omuz omuza hareket etmeyi sürdüreceğiz. Çünkü hakikatin sesinin daha gür çıkması için hem bizlerin hem de siz medya mensuplarının sorumluluğu bulunuyor.
Yaşadığımız dönemin ruhu da bu konuda daha fazla gayret göstermemizi zorunlu kılıyor. Maruz kaldığımız sistematik dezenformasyon ve toplumsal mühendislik girişimlerinin bugünlerde son hedefinin ülkemizin göçmen politikası olduğunu görüyoruz. Biraz önce Edibe Hocam çok net bir çerçeve çizdi. Şunu net olarak ifade etmeliyiz. Biz devlet ve millet olarak bu konuda insani ve vicdani değerlerden uzak şekilde kötücül hesaplarla siyasal menfaat devşirme girişimlerine hiçbir zaman fırsat vermeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemizin bu konudaki pozisyonunu çok açık ve net bir şekilde ortaya koymuştur. En başından beri mazlumları katillerin eline teslim etmeyeceğiz diyen Cumhurbaşkanımızın Suriye'de zulüm düzeni son bulsun diye ortaya koyduğu çaba, mücadele, 10 yıldır verdiği mücadele ortadadır. Ve bu mücadele bütün dünyanın gözleri önünde verilmiştir. Bölgesel ve küresel aktörlerin, kamuoylarının gözleri önünde verilmiştir. Cumhurbaşkanımız bu mücadeleyi verirken zalimlerle işbirliği yapanlar, onlara heyetler gönderenler, onlara sempatik mesajlar gönderenler, ne yazık ki bugün çıkmışlar ve Cumhurbaşkanımızın bu onurlu mücadelesini eleştirmeye ve dahası göçmen politikası üzerinden Türkiye'de bir kaos ortamı yaratmaya çalışıyorlar. Bu kötücül aktörlerin yaptıkları da herkesin gözleri önünde gerçekleşti. Biz çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Suriye'de zulüm düzeni son bulsun diye uğraşıyoruz. Biz vatanlarından, yurtlarından koparılan insanların yurtlarına barış gelsin. Bu insanların vatan hasretleri bitsin, topraklarına salimen dönebilsinler diye mücadele veriyoruz. Elimizden geldiğince de bu gayretlerimizi sürdürüyoruz, sürdürmeye devam edeceğiz. Canlarını kurtarmak için ülkemize sığınanlara sahip çıkmak bizim tarihi ve insani sorumluluğumuzdur.
Biz bu soruna kalıcı çözüm bulabilmek için en başından beri gayret ettik, çaba gösterdik. Suriye'nin kuzeyinde güvenli hale getirmeye çalıştığımız ve getirdiğimiz bölgelere şimdiye kadar 500 bin Suriyelinin geri dönmesini temin ettik. Bu sayıyı güvenli, gönüllü ve onurlu geri dönüşlerle artıracak çalışmaları da sürdürüyoruz. Biz inanıyoruz ki milletimizin kalbinde geçmişten bugüne kök salan bir merhamet çınarı vardır. Devletimizin gerçekçi ve insani adımları da bu çınara yaslanmaktadır. Milletimiz zaten sistematik yalan ve dezenformasyon içerikli haber ve söylemlere asla prim vermemiştir, vermeyecektir. Bu konuda biz müsterihiz. Zira bu milletin toplumsal genlerinde ırkçılık ve nefret hiçbir zaman yer bulmamıştır. Art niyetli emeller her zaman olduğu gibi beyhude bir çaba olarak yine karşımıza duracaktır. Biz biliyoruz ki canını ve onurunu korumak için vatanını terk etmek gönüllü bir tercih değil, bir mecburiyettir. Şunu net bir şekilde ortaya koymak durumundayız. Devletimiz göç konusunu ilgili bütün kurum ve kuruluşlarıyla yakından takip etmektedir ve gereken her türlü tedbiri etkin bir şekilde almaktadır. Bu konuda herhangi bir düzensizliğe asla prim vermediğimizi, izin vermediğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Bu konuda da özellikle sizlere, yerel medyaya önemli görevler düşüyor. Ülkemizin farklı illerindeki misafirlerimizin vatandaşlarımızla uyum içinde nasıl yaşadıklarını, nasıl entegrasyon içerisinde yaşadıklarını daha fazla göstermeniz bu noktada son derece önemli bir husustur. Bunu en iyi, en doğru şekilde yapacak olan, bu tablonun yakın şahidi olan o illerdeki medya mensuplarıdır. Yerel medya bu çerçevede yeterince görülmeyen, duyulmayan hikayeleri gündeme getirme noktasında öncü olabilir, olmalıdır. Dezenformasyonun ve dezenformasyonun arkasındaki o kirli ağın sadece ulusal değil, aynı zamanda küresel bir tehdit olduğunu düşünüyoruz. Barışa ve huzura dönük bir tehdit oluşturduğunu düşünüyoruz. Biz hakikati savunmaya, dezenformasyonla mücadele etmeye aynı kararlılıkta devam edeceğiz. İletişim Başkanlığı olarak gerçek bilgilerle sağlıklı bir kamuoyu oluşmasına katkı sunan basın mensuplarımızın her daim yanındayız, her daim yanında olmaya devam edeceğiz.